Ayhan
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi dün yolda kaldık, geldi, Allah razı olsun Savaş. Bugün de geldik, lastiğimizi değiştik. Ondan sonra arabada biraz konuştuk, adam da içini döktü. Abi bana çok 40 bin kişi yorum yapmış dedi. Küfür etmemişler de. Yani adamlar beni, siz de bir şey demiyoruz, beni kayırdı, beni sevdiğinizden adama çok giydirmişsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de bu adamı dinleyelim. Tek taraflı 40 bin kişi tek taraflı yazmış. 40 bin tane yorum. Beni sevdiğinizden yani, beni kayırdığınızdan. Allah razı olsun. 81 ilden, tüm Ankara'dakilerden, futbolla alakalı alakasız herkesten, bütün Ankara güçlüleri, bütün tribün seven arka kardeşlerim buraya bekliyorum. Ben bir de Mutlu kardeşim var ya karşıda. Onda da büyük araba lastiği yok. Var, makinesi yok. Ben Savaş'a geliyorum kardeş. Ben her lastik çalışıyorum. Sadece bu savaş değil. Ben herkes tanıyor ama ben en çok büyük arabaya bu adam bakıyor kardeş. Şimdi sen konuş kardeş yani. Bu koltuğa oturabiliyor mu?
Ayhan
Kaçta geliyor? Kaçta gidiyor? Şeyden başla, şu karşıdaki dükkandan 20 sene önceki.
geçmişten başlayalım.
Konteyner var ya orada. Kökerin orada 1011 orayı bilirler.
Şimdi kardeşim öncelikle şunu söyleyeyim. Biz buraya pat diye anadan babadan gelmedik.
Hiçbir şey kaldı mı? Anlamadan bir şey kaldı mı?
Anadan babadan bir şey kalmadı bize.
Benim kaldı.
He. Biz kendi tırnaklarımızla gazıya gazıya geldik. Sen bunu daha iyi biliyorsun.
Sıfırdan. Sıfırdan. Biliyorum.
Sıfırdan.
Karşı
15 sene önce 1011'deydim.
Betteresi'nden gelirken 1011 kavşağına.
Betderesi'nden gelirken Altındağ Kaymakamlığı'nı geçince sağdaki petrol ofisinin yanındaki konteyner bana ait.
Ha. Kökerin garajı var hatta.
Köker'in garajı var.
Konteyner. Önü çamur.
Orada. Elektrik yok.
Su yok.
Su yok.
Gaz yok.
Gaz yok. Üzerini değiştireceğin yerin yok.
Yer yok.
Yer yer. Her şeyden önce.
İçeri karşı benzinliğe yürüyor, orada eline ayağını yıkıyor değil mi?
Aynen öyle. Biz şimdi hiçbir şey yok.
Bakkal market de yok orada. Benzinli market var pahalı.
Bildiğin daha basit.
Ha, benim bak, benim üstü başa bak bak. Ha. Bana da zengin diyorlar da oradan. Bak şimdi abi çek bak çek. Ben neyse ayarı bozma, dur dur. Görüyorsun değil mi kardeş? Bu işler böyle sanıyorlar kardeş. Dışarıdan her şey kolay.
Şimdi ilk önce Ayhancığım
Arıyorlar, habire arıyorlar. Ya ben kapatayım bunu.
telefonunu kapat. Ben şunu söyleyeyim. Şu Esertepe'de oturan şahıs bana Audi 6 tanıyor.
Kim lan? Seni tanıyor mu? Audi 6'yı ben söylemişimdir oğlum.
Hayır o söylemiş. A6 ile geziyor demiş.
Allah Allah. Sen araba ben A4 mü demişim?
A6 ile A4 A6 aldık ya. A6 ile geziyor diyen arkadaş. Sana sesleniyorum özellikle.
Abo yarraydık.
Sen benimle hiç ticaret yaptın kardeşim. Ya da sen beni tanıyor musun? Ne diye öyle saçma sapan yorum yapıyorsun? Onu sorayım ilk önce sana.
Benim hakkım bismillahirrahmanirrahim. Ezan okuyor. Kardeş senin hakkını
Şimdi Ayhan'a fazla pahalıya lastik veriyor, yarık lastik veriyor, yırtık lastik veriyor, şunu veriyor, bunu veriyor.
zorla mı veriyor?
Yani kimse kimseye zorla bir şey vermiyor.
2 milyar sıfır. Sıfır kaç para?
Yarık yırtık 1500, 2000.
1500 2000. Peki ben ne diyorum kardeş? Gücüm yetmiyor, çıkma alıyorum.
Şimdi güç yetmeden ziyade. Ben zaten Ayhan oraya açıklama olarak 400 diyor da o işin esprisi. Öyle bir şey yok.
Yok şimdi Bir dakika, sıfıra gücüm yetmiyor, eskiye benim gücüm yetiyor. Ben seni sıfır istesen sıfır da veririm.
Eski istiyor bu adam. Sıfır istese sıfır istemediğin kadar dolu.
Aha dolu.
Ama olay şu, bu adam da benim gibi.
Ama gücü yetmiyor.
Yani bazı şeyler anlatılmaz ama Ayhan'ın ben baklavanın ne olduğunu bilmezken çöpten alıp yediğini bilirim bu arkadaşımın, Ayhan'ın.
Dışarıda her şey kolay gözüküyor. Doğru diyor.
Bu
Biz hurdacılık, çöpçülük yaptık abi. Ben dedem, amcam değil.
çöpçülük her şey yaptı. Yani çok ezik geldi. Ayhan buraya havadan düşmedi.
Dışarıdan konuşuyorlar işte kardeş.
Heh.
Bir servis var, sat ye. Ben 500 lira cebime koydum. Hiçbir şey anlamıyorum. Bir tek el bayi aklıma geliyor. Bir de bar. Didim'de bar aklıma geliyor. Kaç gün yeter bu para bana kardeş?
Efendim.
Diyorlar ki arabayı sat.
İyiyim abi.
Ye. Üstüne başına elbise al. Gazinoya, pavyona git. Kardeş başka meslekten anlamıyoruz.
205.
Tekel bayi mi açayım, bar mı açayım? Kaç gün gider?
Araba transportör mu abi?
Al.
J9 mu?
Üst başa bak la.
205 65 15 C istiyorsun sen o zaman.
Üste başa bak, şuna bak la. Allah'ını seversen şuna bak. Üst başa hep battı kardeş. Kolay sanki dışarıdan.
Abi var da bakayım döneyim sana ya. Sıfır abi, çıkması yok o lastiğin. Sıfırı var. 550 lira abicim sana. Hangileri? Ha şey sen misin la? Seni Burak kusura bakma. Duruyor lastikler duruyor. Çok zor Burak ya. Zor. Yenisi zaten sıfır var 550 lira.
Şey ne oldu la? Çay ne oldu?
Tanesi tabi. C lastik abi. Ayhan çekmiyor muymuş?
Bastı.
Devam et.
Yok çekiyor, durdurmayı gözü. Ananı sikeyim, video durdurmayı öğrendik. Sen nereden biliyorsun?
Niye durdurmuş?
Abi ben de onu.
Şimdi durdurdu la.
Şimdi mi durdurdu?
Sen konuşurken durdu. Şimdi kardeş beni boş ver sen kardeş.
Ya şimdi Ayhan
Şimdi benim de burada bunlar beni sevdiğinden sana yorum yapmışlar. Sen ona takılmamışsın. 40 bin kişi yorum yapmış. Ettikten biri buna yorum yapmış, ona takılmış bu. Ona kafayı takmış. Abi olsun, biz esnafız.
ya yok şu şimdi şöyle bak.
Biz esnafız. Adam buraya gel işini yapar.
Bak Ayhan.
Sen dört dört yaparsın, hakkını alırsın. Adam hakkından beddua eder, küfür eder, haram eder. İş böyle. Ama Allah senin kalbi vicdanı senin temiz mi?
Şimdi bak.
Sen hakkını alıyor mu? 4 lastik 50 lira.
Alıyorum çok şükür. Çok şükür.
50 liranı alıyor.
Çok şükür.
Arkandan çıkar, ben de aynı hareketi yapıyorum. Mesela sen 50 lira alıyorsun da millet 3-4 milyar diyor.
Ayhan şimdi şöyle bak kardeşim. Ben akşam eve gittiğimde bak abartmayın bunu. Saat 11.30'tu. Benim 3 tane çocuğum var. Elinden öper.
Kaçta kalkıyor? Bak gece yola gidiyor.
Sabah servise çıkıyoruz biliyorum. Akşam desen aynen şekilde. 11.30 benim 3 tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Ben çocuğumun yüzünü göremiyorum çoğu zaman.
Bir telefon geliyor, esnaf kalıyor, arkadaşı kalıyor, lastik değişmeye gidiyor. Bir de bu masaya oturuyor musun sen? Hiç oturuyor musun?
Ben bu masaya doğru dürüst oturmuyorum. O yorum yapan, hayır Esentepe'deki yorum yapan başka biri olsa şuraya 4 tane adam koyar, kıçını kaldırmaz burada.
Başka biri olan olsaydı. Ha. Takım elbise giyer.
Takım elbise giyer, kıçını kaldırmaz.
Altına bir de Mercedes çeker.
Biz yine böyleyiz.
Bineriz kardeşim. En son arabaya da bineriz. Son arabaya.
İstese 4 tane eleman alır. Adam 4 tane elemana niye 10 milyar masraf etsin sigortası maaşı? Adam 5'te geliyor. Çamur, yağlı, yemek yemeden, kahvaltı yapmadan. Burada Ankara'nın güzel yerinde dükkanını açtı adam. Ekmeğine bakıyor. Bu adam kardeş Audi değil Mercedes'e BMW'de biner. Bize böyle pel pel bakarız. İşin şeyi de bu. Allah çalışana verir.
Yok şimdi şöyle.
Allah çalışana helal kazanan verir. Zaten ona sen haram katarsan çalışmazsan zaten vermez. Haksız mıyım?
Savaş. Yemeğinizi alacakmışsınız. Bundan sonra saat 1:30 dedim mi yemek faslı bitecekmiş, kimse yukarı çıkmayacakmış. Tamam.
Doğru diyor adam. Çeksin. Bize müşteriye...
Ya şimdi bak. Dükkana girerken bak bir şey konuşuyoruz burada.
He. Ben ne bileyim abi. Bir şey konuşmuyor, yemek
Abi
Elleme lan.
saati.
dandun dükkana girilmez ya.
Alacaksanız alın. Almayacaksanız almayın. Bana ne ya?
<laughs> Sen niye durduruyorsun oğlum sen mal?
Ya bu ne la? La durdurmadım abi, bu ne?
Aa, durdurmadın mı? Adam doğru diyor, bir buçuğa doğru yemek oğlum diyor.
Hasan sen karışma Hasan.
Ya abi bu ne, bu ne?
Kim ki o?
Ben bunu vururum her zaman.
Hasan. Hasan daklaşma. Bak o senden büyük.
Benzinli şey mi?
Ya yok meydancı bizim eleman ya.
Lan ne benzinli? Bir tane tuvalet temizliği adam oluyor la bu.
Tamam.
Bizim eleman, sıkıntı yok. Şimdi Ayhan, İnsanoğlunu karalamak kadar kötü bir şey yok biliyor musun?
Tabii zoruna gidiyor kardeş. Küfür etse bundan iyi.
Yani ya küfür de edemez. Şimdi biz başlamışlar Ayhan sana.
Kardeş millet seni bak şimdi bir şey diyeyim. Orada millet 40 bin kişi yorum. Beni gayrı beni sevenler hep seni. Şimdi 40 bin kişi beni sevdiği için beni takip ediyor. O da seni kötüler. Ona bir şey yok.
Ya şimdi şu da var bak.
Sen taktın kafayı beni tanıyan A6 A6. Seni tanıyor.
Hayır onu boş ver Ayhan, söz konusu o değil. Şimdi olay bak Ayhan.
Allah daha çok versin kardeşim. Keşke Audi'nin sıfırına binsen. İnşallah Audi'nin sıfırına bin. İnşallah pudra şekeri al 1 milyara. Pudra şekeri 1 milyar olmuş biliyor musun?
Şimdi bak.
Bak bak ne demişler. Önceki videoya.
Şimdi
Bu da gaz verme lan sen de şuna. Şu var ya şu ortalığı kaçtıran bu.
bak.
Bak birinci bölümde, birinci şeyde ne diyor? İyi ki attın diyor bu videoyu. Yanlışlıkla falan da girerdik orada diyor bak diyor. İkinci bak.
Hangisi la bir dakika.
İyi ki paylaştım videoyu, yanlışlıkla o lastikçiyi filan girerdik. Vallahi Allah korusun demiş. Çöp atacağın lastiği diyor 400 liraya böyle böyle tam bir çakal.
İtelemeye çalışıyor. Bu nasıl arkadaş böyle tam bir çakal.
Hani nerede?
Bak ikinci.
Ay şu bak. Bak ne yazmış Ayhan bak kendin görüyorsun. Demiş ki çöpe atacağı bitik lastiği sana 400 liraya itelemeye çalışıyor. Bu nasıl arkadaş? Böyle tam bir çakal.
Tamam nerede?
Ulan çakal olsam tipim senin gibi olur. Bak görüyor musun? Önce bak hemşerim.
Fake hesap.
Önce aynanın şöyle karşısına geçeceksin. Tipine bakacaksın, kişiliğine bakacaksın, cibilliyetine bakacaksın, bana öyle çakal diyebilirsin. Ya şimdi Ayhan dediğin adam, bak Ayhan de bir dakika.
Sen buna niye gaz Lan.
Ayhan dediğin insan, Ayhan dediğin insan anasından 40 sefer doğmuş bir adam. Ayhan mal mı? Gelip de bana kansın.
Evet.
Ayhan bilmiyor mu piyasayı?
Vallahi. Sıfırı belli, ikinci eli belli kardeş. Kardeş sen hakkını alıyorsun, helal kazancın var. İstediğin arabaya da binen, istediğin evi de alan. Kimse karışabilir mi?
Mümkün değil.
Karışamaz. Seni bilen zaten biliyor. Peki ben niye o zaman 18 yıldır, 25 yıldır buna geliyorum madem? Ben yani şakalaşırım, küfür de ederim, o bana küfür eder, şakalaşırız. Adamın işçiliği belli arkadaşlar. İşçiliği dört dörtlük, eli hızlı. Adam yanıma geldi, videosunu attım. 5 dakikada adam koca otobüsün lastiğin cebeciye geldi. 15 dakikada buradan cebeciye geldi. 5 dakikada lastiği değişti. 20 dakikada halletti, geri buraya geldi dükkanda. Yarım saat gidiş geliş en fazla.
En fazla.
Dükkanda boş koymadı. Burada ustası da yok adamın. Bir tane koyacak kasiyeri de yok. Bir sekreter bir şey de yok. Kardeşi yok, anası yok, babası yok adamın. Dükkanı bebeğe bıraktı. Bebe yoktu bile belki.
Vardı vardı.
Vardı. Bebe olmasa bir dükkana gidip gelecekti. Buradan belki 5 müşteri kaçacaktı, 6 müşteri. Bir de o var.
Ya şimdi Ayhan bu işler nasip iş. Yani buraya müşteri gelecek, o dakika gelecek gidecek diye bir kaydı yok. O da senin şansına, nasibine.
Ben senin devamlı müşterinim kardeş. Bana gelmese ben bir daha ne diyeceğim?
Şimdi bak.
Kardeş yolda kaldım gelmedin. Ben senden 4 lastik, ben sana 10 milyara niye lastik alayım?
Biz şimdi şöyle biz o tür şeyleri hesap edecek olsak dükkandan ayrılmamamız lazım. Yani her şeyi tuzu, biberi, yağı, şekeri, unu, pirinci hesaba koyacaksak zaten gelmemem lazım benim.
Doğru diyor. Doğru diyor.
Çünkü orada sen mağdur olmuşsun. Bir şekilde benim gelmem lazım.
Tabii canım. Devamlı müşteri, arkadaşlığı da boş ver, devamlı iş olarak devamlı müşteri. Bir daha tanıdığız zaten. Hiç tanımasam ben seni ayda yılda bir arasam arkadaşım olsa gene geleceksin kardeş, yolda kalmış. İkide bir sene şuna gaz verme sikeceğim ha.
Lan ne yazıyor Allah'ını seversen bak.
Ne demiş?
Bak altında bu da ne yazmış? Uyanık adam demiş.
Ayhan sen de az piç değilsin ya.
Ben mi? Uyanık adam niye etiketi niye mal mı? Mal mı bu salak mı? Ne güzel demişim.
La yok abi bak ne yazmışlar?
Küfür mü etmişim?
He. La bu savaş herkesi koparıyor.
O tanıyorsun o zaman. Ya onu ben mi biliyorum ben mi dedim.
Ha bak. Kadir Hamzaoğlu diye biri bir ay önce mesaj atmış. Kim bu Kadir lan?
Şey diyeceğim.
Bak oku oku mesajı bir oku, mesajı bir oku.
Şey diyeceğim bunlar belki de tanımam da.
Tanıyor musun sen bu adamı?
Bunların çoğu belki bugün klip çektim ben bunlara. Çoğu şimdi şey diyeceğim. Bu internette herkesin fake hesap, isim, sahte isim, sahte resim. Biz hariç. Senle ben salak gibi.
Hayır resim yok bak.
Benimki Ayhan Koç, seninki Savaş. Biz salak, biz anlamadığımızda. Bizim kalbimiz temiz.
Onlar yolunda mı?
Onlar yolunda abi. La kardeş.
Ben de diyorum ki ilk videoyu çektik, herkes seni sordu. Abi savaşa git, abi savaşa git. Ben de kardeş lastikler yaz gelmeden gitmem dedim. Şansıma dün gelemedim. Dün başıma olay geldi geldim. Şimdi en büyük cevabı sen benim yanıma 4 cebecide kaldığında gelen verdin mi bunlara?
Evet.
Sen 40 bin kişi cevabını verdin mi? O videoyu da attık mı?
Verdim. Bitti.
Senin gidip gelmen 15 dakika, 5 dakika lastiğin 20 dakika. Buraya gelmen 10 dakika, 25 dakikada sen geldin. Aynı Ferrari pilotu gibi geldin, değiştin, geldin, bittin.
Aynen.
En büyük cevap verdin mi?
Verdik. Olay bitti.
Seni tanıyan, bilen, gelen gelir, gelmeyen çok da umurumda mı? Senin zaten kendi müşterin sana yetiyor.
Sıkıntı yok.
Zaten abi Ankara tanıyor seni. Sen esnaf tanıyor önemli olan. Zaten senin büyük arabada seni herkes senin üstüne yok, haksız mıyım?
Doğru söylüyorsun kardeşim.
Kardeş beni sevenler Ankara'dakiler, il dışındakiler, Ankara'dakiler de zaten Savaş tanıyor. Beni sevenler gelir. Savaşın işçiliğini de görür. Fiyatları da alır zaten.
Ayhan olsun bunlar anlamaz iyilikten demiş. Bak bunlar <laughs> bak bunu Ayhan abi yazmış.
Şimdi gaz vermesin ha. Ne demişim?
İyilikten bunların tek derdi geçirmek vatandaş.
Ayhan sen ne söndürdün oğlum?
Ya oğlum bana
Sen ne karaktersin, sen ne şerefsiz bir adammışsın ya.
onlara gaz verdim salak onlar.
Bak ne yazmışsın?
Ne yazmışım yarak? Ama kime demişim?
Oğlum adam, hayır hayır.
Sana mı demişim kardeş? Ne demiş?
Kime de? Adama cevap ver.
Ne diyor? Sen her şeye kadar adamın reklamını yapıyorsun.
Yemek.
Sen bu adamı çok mu seviyorsun?
Biz kardeşiz oğlum.
Dostun kazansın istiyorsun, senin kalbin temiz. Senin yaptığın reklam onun lastiğinden daha pahalı reis. Haberin olsun. YouTuber'lar reklamdan para kazanıyor. Sen bu adamı çok mu seviyorsun? Onun reklamını bedava yapıyor. Ben ne demişim? Olsun bunlar anlamaz iyilikten. Bunların tek derdi geçinmek, sanayicilerin tek derdi geçinmek.
Biz geçiriyoruz.
Sanayici misin sen?
Oğlum biz sana geçiriyoruz mu şimdi?
Sen sanayici misin?
Sanayiciyiz tabi oğlum.
Yarrak sanayicisi. <laughs> Sen geçiricisin yarrak.
Hasan şu bayan geldi bir bak müşteriye oğlum.
O para topluyor ne bak işleri zam dilencidir amına. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Savaş söz hakkını verdi. La şuna kötü yorum yapıp da beni şuna takmayın ya. Şu deliyle beni uğraştırmayın ya. Şuna kardeş kötü yorum yapmayın. Bugün de bir iyi yorum yapın kardeşler. Beni yolda kaldım geldi bak. Tamam mı? Okuyacak yorumları. Okuyacağım mı?
Okuyacağım tabi.
Tek tek okuyacağım mı?
Tek tek hiç üşenmeyeceğim.
Yarrağı yedik. Allah'ın kitabını seven, beni seven şuna iyi yorum yapsın arkadaşlar. Yemin ediyorum Allah'ın kitabını seven şuna iyi yorum yapsın. Hadi arkadaşlar herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Samsun yolunda 1011 kavşağında Ankamall'a emniyete doğru giderken sağda ilk benzinlik. 1011 kavşağını geçince ilk benzinlik Samsun yolunda. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.
Turgut Özal Bulvarı No 63, herkesi bekleriz arkadaşlar.